Hiç kendinizi birine değerli olduğunuzu kanıtlamak için çabalarken buldunuz mu? Üstelik bu kişi belki de bunu hak etmeyen biriydi. Belki bir arkadaş, bir patron ya da sevmenizi istediğiniz biriydi. Onlara zamanınızı, enerjinizi ve belki de kendinizden küçük bir parçayı verdiniz. Ama yine de bunun yeterli olmadığını hissettiniz. O görmezden gelinme, fark edilmemiş olma duygusu içten içe sizi yiyip bitirir. Ve bu his, kendinize şu soruları sormanıza neden olur. Ben yeterli değil miyim? Nerede hata yapıyorum? Ama ya başından beri yanlış soruları soruyorsak? Ya mesele sizinle ilgili bir şeylerin yanlış olması değil de onların göremediği şeylerse? Düşünsenize, birisi sizin değerinizi takdir etmiyorsa, onları buna ikna etmek gerçekten sizin işiniz mi? Yoksa geri adım atıp sizin değerinizi fark etmemelerinin onların kaybı olduğunu kabul etmek mi daha iyi? Bu, pes etmek ya da kin tutmakla ilgili değil. Bu, zamanınızı, enerjinizi ve öz saygınızı geri kazanmakla ilgili. İnsanların sizi kaçırmasına izin vermek sadece bir savunma mekanizması değil, aynı zamanda bir seçimdir. Bu, sizin değerinizin başkalarının tanımasına bağlı olmadığını kabul etmektir. Bu zor. Evet. Çünkü çevremizdeki her şey bize görülmemiz, duyulmamız ve sevilmemiz gerektiğini söylüyor. Ancak eğer bunu göremiyorsan, bu senin sorunun diyebilmekte bir güç vardır. Bu videoda bu fikri birlikte keşfedeceğiz. İnsanların sizi kaçırmasına izin vermek, neden yalnızca kabul edilebilir değil, bazen de gereklidir. Bu, kendinize sahip çıkmayı, önceliklerinizi belirlemeyi ve değerinizi görmeyen insanlardan onay beklemeyi bırakmayı öğrenmekle ilgilidir. Bu yolculuk, kin tutmak değil, daha iyi bir insan olmakla ilgilidir. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu tür harika videoları kaçırmayın. Hadi başlayalım. Neden görmezden gelinmekle mücadele ediyoruz? Herkesin bildiği bir şey var ki insanlar bağlantı arar. Değerli, takdir edilen ve anlaşılmak isteriz. Bunlar sadece istekler değil, çocukluktan itibaren içimize işleyen bir ihtiyaçtır. Onay, güvenliği simgeler. Bir ebeveynin gülümsemesi, doğru bir şey yaptığımızı gösterir. Bir öğretmenin övgüsü, özgüvenimizi artırır. Ve büyüdükçe bu ihtiyacı yetişkin hayatımıza taşırız. Dünyayla nasıl etkileşim kurduğumuzu şekillendiririz. Ama bir noktada bu masum bağlantı isteği ağır bir yük haline gelir. Görmezden gelinme korkusu ya da daha kötüsü reddedilme bizi kontrol etmeye başlar. Değerimizi kanıtlamak için her şeyi yaparız. Aslında bizi gerçekten takdir etmeyen yerlerde var olmaya çalışırız. Neden? Çünkü derinlerde bir yerde eğer biri bizim değerimizi görmüyorsa, belki de hiçbir değerimiz yoktur diye korkarız. Bu korku güçlüdür ancak yanıltıcıdır.
Başkalarının algılarını kendi değerimizin bir yansıması olarak düşünmemize yol açar. Marcus Aurelius, Stoacı İmparator şöyle yazmıştı. Sana ne olduğu değil, ona nasıl tepki verdiğin önemlidir. Aynı şekilde birinin değerini tanıyıp tanımaması değil, senin buna kendinin inanıp inanmadığındır önemli. Yine de onay peşinden koşarız, çünkü reddedilmek kişisel gelir. Biri bizi takdir etmediğinde bu bir yara gibi gelir. Açık bir soru, benim sorunum ne? Ama işin gerçeği şu ki, çoğu zaman onların tanımsızlığı senden çok kendileriyle ilgilidir. Bu onların sınırlı bakış açıları, güvensizlikleri veya sadece sunduklarınla ilgilenmemeleri olabilir. Ve bu tamamen kabul edilebilir bir şeydir. Sen herkes için değilsin ve olman gerekmiyor. Herkes için her şey olmaya çalışmanın bedeli çok yüksektir. Zaman, enerji ve en kötüsü kendini kaybedersin. Bu suyu bir hendekte boşaltmak gibidir. Ne kadar verirsen ver, asla yeterli olmaz. Ama bu dışsal onay ihtiyacından vazgeçmek özgürlüktür. Bu değerinin içsel olduğunu anlamanın ilk adımıdır. Değerin başkalarının onayından gelmez, içinden gelir. Vazgeçmenin gücü. Gerçekten insanların seni kaçırmasına izin vermek ne anlama gelir? Bu, insanları dışlamak ya da ilişkilerden vazgeçmekle ilgili değil. Kendine, huzuruna, gelişimine ve mutluluğuna odaklanmakla ilgilidir. Senin beklentilerine uymak için küçülmeyeceğim. Eğer değerimi göremiyorsan, bu senin kaybın demekle ilgilidir. Bu fikri pratik bir şekilde düşünelim. Kendini bir bahçe olarak hayal et. Bazı insanlar yürürken, senin yetiştirdiğin güzellik karşısında büyülenip duracak. Diğerleri ise ikinci bir bakış bile atmadan geçip gidecek. Bir kişi seni fark etmedi diye çiçeklerine bakım yapmayı bırakır mısın? Tabii ki hayır. Bahçe herkes için değildir. Onu ancak durup takdir etmeye ve beslemeye istekli olanlar için vardır. Başkalarına değerini kanıtlama çabasını bıraktığında enerjini geri kazanırsın. Bu enerji, gerçekten önemli olan şeylere yönlendirilebilir. Kişisel gelişimine, tutkularına ve seni gerçekten gören ve takdir eden insanlara. Vazgeçmek, sadece özgürleştirici olmakla kalmaz, aynı zamanda güçlendiricidir. Bu, sürecin kolay olduğu anlamına gelmez. Hepimiz biri bizi takdir etmiyorsa, kendimizi kanıtlamak için daha çok çalışmamız gerektiğine inanacak şekilde şartlandırıldık.
Ama Stoacılık bize farklı bir şey öğretir. Şöyle der: Zihnin üzerinde gücün var, dışsal olaylar üzerinde değil. Bunu fark edersen güç bulacaksın. İnsanların seni kaçırmasına izin vermek bir öz yönetim eylemidir. Onay arayışını bırakıp huzurunu korumayı seçmektir. En güzel tarafı ise şu ki vazgeçtiğinde yer açarsın. Kendi değerini anlayan, seni yükselten ilişkiler için bir yer. Amacınla uyumlu fırsatlar için bir yer ve özünü sakınmadan açıkça olma özgürlüğü için bir yer. İnsanların seni kaçırmasına izin vermek bir kayıp değil, daha iyi bir şey için bir davettir. Ne zaman ayrılmanız gerektiğini fark etmek. İnsanların sizi kaçırmasına izin vermek, bir bağlantının artık size hizmet etmediğini fark etmekle başlar. Bu her zaman kolay değildir. Özellikle de bir ilişkiye, arkadaşlığa ya da işe zaman, sevgi ya da enerji yatırmışsanız. Ama ne zaman ayrılmanız gerektiğini bilmek, geliştirebileceğiniz en güçlü becerilerden biridir. Bu, bencillik değil, öz korunma eylemidir. Başlangıçta belirtiler genellikle ince olur. Dengesizlik hissi, sürekli olarak değersiz hissedilme ya da her zaman çaba gösteren taraf olduğunuzu fark etme. Belki de sık sık sohbet başlatan, orada olan, fedakarlık yapan sizsinizdir. Ya da belki de sürekli olarak görmezden gelindiğinizi, dikkate alınmadığınızı ya da hatta değersiz görüldüğünüzü hissettiniz. Bu hisler sadece rahatsızlık verici değil, aynı zamanda sinyallerdir. Bir şeylerin yanlış gittiğine, dinamiğin karşılıklı olmadığına dair sinyallerdir. Ayrılmak, önemsememek anlamına gelmez. Bu, sınırlarınızı onurlandırmayı ve huzurunuzu korumayı seçmek demektir. Bu, sizi değerlerinizle uyumlu tutan bir pusula gibidir. O pusula yoksa size hizmet etmeyen yönlere çekilme riskiniz vardır. Stoacı filozof Epiktetos'un akıllıca dediği gibi, anahtar sadece sizi yükselten insanlarla birlikte olmaktır. Varlıkları en iyi halinizi ortaya çıkarır. Eğer birinin varlığı büyüme, neşe ya da huzur ilham vermiyorsa, belki de o kişinin hayatınızdaki yerini yeniden düşünme zamanıdır. İşte faydalı bir benzetme. Kendinize nadir ve muazzam bir meyve sunduğunuzu hayal edin. Bunun özel olduğunu, özenle ve amaca yönelik yetiştirildiğini biliyorsunuz. Ama karşılık olarak onu almayıp, buna ihtiyacım yok ya da damak tadıma uygun değil diyorlar.
Orada durup onlara bu meyveyi almaları için yalvarır mısınız? Yoksa başka birinin onu değerli bulacağı bilinciyle yolunuza mı devam edersiniz? İşte insanların sizi kaçırmasına izin vermenin özü budur. Bu kin tutmak değil, herkesin sizinle aynı yolu yürümek için doğru kişi olmadığı anlayışıdır. Ayrılmak dramatik olmak zorunda değildir. Bu sadece bir adım geri atmak, duygusal yatırımınızı azaltmak ya da sessizce bir sınır koymak kadar basit olabilir. Evet, bazen rahatsız edici olacaktır. Hepimiz, ilişkilerin her ne pahasına olursa olsun düzeltilmesi gerektiğine inanmaya şartlandırıldık. Ama işin gerçeği şu, her ilişki sonsuza kadar sürmek zorunda değildir. Bazı insanlar hayatınıza dersler, bazıları ise nimetler olarak gelir. Farkı bilmek ise bir bilgelik şeklidir. Ayrıldığınızda bir alan yaratmış olursunuz. Huzur, büyüme ve sizi gerçekten takdir eden insanlar için bir alan. Ve unutmayın, ayrılmak başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Kendinizi yeterince değerli gördüğünüzü ve bir başkasını bunu kabul etmeye ikna etmeyi durdurduğunuzu gösterir. Doğru bağlantıları kucaklamak. Kendini kanıtlama ihtiyacından kurtulduğunda nicelikten çok nitelik güzelliğini görmeye başlarsın. Modern kültür bunun tersini söylese de birinin çok sevilmesi, nihai hedef olarak sunulsa da, derin ve anlamlı bağlantılar asla sayılarla ilgili değildir. Bunlar özgünlük, karşılıklı anlayış ve ortak değerlerle ilgilidir. Gerçek bağlantı, kendin olabilmekle başlar. Sulandırılmış, düzenlenmiş halinle değil, tam ve özürsüz halinle. Özgünlük bir mıknatıs gibi çalışır. Doğru insanları hayatınıza doğal bir şekilde çekerken uyumsuz olanları ittirir. Özgün yaşadığınızda sizi anlamayan insanları kovalamayı bırakır ve sizi anlayanlarla ilişkiler kurmaya başlarsınız. Bu sadece arkadaşlıklar ya da romantik ilişkilerle ilgili değildir. Hayatınızın her alanına, kariyerinize, yaratıcı çabalarınıza ve hatta yabancılarla etkileşiminize kadar uzanır. Enerjinizi bir bahçe gibi düşünün. Her türlü çiçeği yetiştirmeye çalışırsanız, toprak tükenir ve hiçbir şey gelişmez. Ama anlamlı birkaç bitkiye odaklandığınızda, onları özenle ve niyetle beslediğinizde daha güçlü ve canlı bir şekilde büyürler. Aynı şey bağlantılarınız için de geçerlidir. Derinliği genişlikten seçin ve hayatınızı gerçekten zenginleştiren ilişkileri bulacaksınız. Doğru bağlantıları nasıl kucaklarsınız? Başlamak için insanların sizi nasıl hissettirdiğine dikkat edin. Sizi ilham veren, sağlıklı yollarla zorlayan ve zaferlerinizi kıskanmak yerine kutlayan kişiler mi?
Yoksa sizi tükenmiş hissettiren, değerinizle ilgili şüpheler uyandıran ve uyum sağlamak için değişmeniz gerektiğini düşündüren kişiler mi? Doğru insanlar, ışığınızı kısmanızı istemezler. Onun daha parlak parlamasına yardımcı olurlar. Bu insanları bulmanın bir yolu, kendinizi doğal olarak rahat hissettiğiniz alanlara yönelmektir. Bu, yaratıcı bir topluluk, profesyonel bir ağ veya belki de küçük bir yakın arkadaş grubunuz olabilir. Sürekli olarak ortaya çıkan, yargılamadan dinleyen ve sizi koşulsuzca değerli bulanlara dikkat edin. İşte bunlar hayatınızda bir yer edinmeyi hak eden insanlardır. Bu bağlantıları bulma süreci uzun olabilir ve bazen yalnız hissedebilirsiniz ama ödül buna değerdir. Çünkü doğru insanları bulduğunuzda güçlü bir şey fark edeceksiniz. Aslında hiç fazla ya da eksik değildiniz. Sadece sürekli olarak değerinizi görebilecek kişileri bekliyordunuz. O yüzden zamanınızı ayırın. Sizi takdir etmeyenlerden vazgeçin ve doğru insanların sizi bulacağına güvenin. Onlar sizi bulduğunda bunu anlayacaksınız. Onlara değerinizi kanıtlamanız gerekmeyecek. Bunu baştan fark edecekler. Ve işte o zaman başkalarının kaçırmasına izin vermenin güzelliğini anlayacaksınız. Aslında bu bir kayıp değildi. Bu, daha büyük bir şey için netlik ve alan hediyesiydi. Kendini yansıtma ve kendini kabul etme arasındaki denge. Bazen insanların senden vazgeçmesini kabul etmenin en zor kısmı, acaba onların haklı olup olmadığına dair endişelenmektir. Birisi değerini görmediğinde, bu kendine dair büyük bir şüphe fırtınasını tetikleyebilir. Acaba düşündüğüm kadar harika değil miyim? Değişmem mi gerek? Bu düşünceler doğrudan kötü değildir. Aslında büyüme fırsatıdır. Fakat sağlıklı bir öz yansıtma ile gereksiz öz eleştiri arasında ince bir çizgi vardır. Öz yansıtma, öğrenme ve gelişme ile ilgilidir. Kendine dürüst sorular sorma yeteneğidir. Gerçekten otantik bir şekilde var mıyım? Değerlerime göre mi yaşıyorum? Gelişebileceğim alanlar var mı? Eğer cevap bir kör nokta gösteriyorsa, bu bir evrim şansıdır. Ancak birisinin seni reddetmesi, tüm değerini sorgulamaya başlamana yol açarsa, bu gelişim değil, bir tuzaktır. Öte yandan, kendini kabul etme, senin bağlı olduğun dayanak noktandır. Şüpheler sızmaya başladığında, seni dengede tutan temel yapı taşıdır. Marcus Aurelius'un söylediği gibi, zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinde güç bulursun. Başkalarının seni nasıl algıladığını kontrol edemezsin. Ancak onların görüşlerine ne kadar değer vereceğini kontrol edebilirsin.
Öz yansıtmayı kabul etme ile dengelemek, geri bildirime açık olmakla birlikte kim olduğunuza sadık kalmak anlamına gelir. Her eleştiri geçerli değildir ve herkesin görüşü senin enerjini hak etmez. Hangi seslerin önemli olduğunu ve hangi seslerin önemli olmadığını ayırt etmeyi öğren ve her şeyden önce değerinin tartışmaya açık olmadığını kendine hatırlat. Sonuçta mükemmel olmakla ilgili değil, gerçek olmakla ilgilidir. Güçlü yönlerini kucakla, kusurlarını kabul et ve doğru insanların seni kim olduğunla görmesini beklemeden değerini kabul etmesine izin ver. Kaçırılan fırsatları gelişime dönüştürmek. Birisi değerini görmediğinde, bu kaçırılan bir fırsat gibi hissedilebilir. Bir şeyin kapandığı, belki de olabilecek bir ilişkinin, yeteneklerinin göz ardı edildiği bir işin ya da çabalarınla solmaya yüz tutan bir arkadaşlığın kapanması gibi. Bu anlarda sıkışıp kalmak kolaydır. Zihninde bunları yeniden oynayıp neyi farklı yapabileceğini merak edebilirsin. Ama işte gerçek şu. Her kaçırılan fırsat aynı zamanda bir büyüme şansıdır. Büyüme, anlatıyı yeniden çerçevelemeye başladığında başlar. Bu anları başarısızlık olarak görmek yerine onları yön değiştirmeler olarak gör. Hayatını bir yol olarak düşün. Bazen bir insan ya da durum sana varış yeri gibi gelebilir. Ama sonradan fark edersin ki aslında bu bir sapmadır. Bu deneyimler acılı olsalar da sana kendin hakkında bir şey öğretir. Neye ihtiyacın olduğu, neyi hak ettiğin ve en önemlisi neye artık boyun eğmeyeceğin. Mesela reddi ele alalım. Yüzeyde bu oldukça kişisel bir his verir. Sanki değerinin bir yargısı gibi. Ama reddetmek çoğu zaman seninle ilgili değil, karşındaki kişinin masaya koyduğun şeyi görme kapasitesiyle ilgilidir. Bunu düşün. Birine nadir ve güzel bir hediye sunuyorsun. Biliyorsun ki bu özel, özenle yetiştirilmiş. Ama onlar ilgilenmediklerini veya bunun tadına varamayacaklarını söylüyorlar. Bu, hediyenin değerini düşürür mü? Tabii ki hayır. Aynı şey senin için de geçerli. Birisinin değerini tanımamış olması, onun değerini azaltmaz. Sadece o kişi doğru eşleşme değildir. İnsanların senden vazgeçmesi, daha iyi fırsatlar için alan yaratır. Bu fırsatlar, değerlerinle uyumlu ve büyümene katkı sağlayanlardır. Bunu bir ağacı budamak gibi düşün. Ölülmüş veya sağlıksız dalları kesmek başlangıçta sert bir hareket gibi hissedilebilir. Ama bu, ağacın daha uzun ve güçlü büyümesini sağlar.
Hayatın içinde aynı prensip geçerlidir. Sana hizmet etmeyenleri serbest bırakarak daha sağlıklı ilişkiler, daha tatmin edici işler ve daha derin bir amaç duygusu için alan yaratırsın. Bu anlara geriye dönüp baktığında belki de bunların hiç kaçırılan fırsatlar olmadığını fark edeceksin. Onlar, seni büyütmek ve gelişmek için gerekli direnci ve öz farkındalığı kazandıran derslerdi. O yüzden neden değerimi görmediler diye sormak yerine, bundan ne öğrendim ve bunu nasıl ileriye taşırım diye sor. Bu bakış açısı değişikliği sadece güçlendirici olmakla kalmaz. Aynı zamanda dönüştürücüdür. Sen ödülsün. Bu yolculuğun kalbinde basit ama derin bir gerçek yatıyor. Sen ödülsün. Değerin onu kimlerin fark ettiğine göre belirlenmez. O başkalarının görüşlerinden bağımsız olarak var olur ve şekillenir. İnsanların seni göz ardı etmeleri kendine duyduğun saygının radikal bir ifadesidir. Bu kibir veya egodan değil, başkalarının bunu fark etmemiş olsalar bile kendi değerini onurlandırmaktan geçer. Kendini kimseyle kıyaslamadan ve kimseye üstünlük taslamadan, yalnızca senin masaya getirdiğin şeyin benzersiz olduğunu bilmekle ilgilidir. Doğru insanlar bunu fark edecektir. Senin onları ikna etmen gerekmeyecek. Ve senin değerini göremeyenler için bu onların kaybıdır, senin değil. Marcus Aurelius bir zamanlar şunu yazmıştı. Hayatının mutluluğu, düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. Eğer düşüncelerin sürekli olarak birinin seni neden seçmediğine odaklanırsa, onlara mutluluğun üzerinde güç verirsen. Ama bu odak noktasını içsel olarak kendi büyüme, mutluluk ve amacına kaydırdığında bu gücü geri alırsın. Kendini onaylanmadan eksik biri olarak görmeyi bırakırsın. Ve tam olarak olduğun gibi bir bütün olduğunu fark etmeye başlarsın. Peki, ödül gibi yaşamak ne demek? Bu sınırlar koymak ve bunlara sadık kalmak demektir. Hatta zor olsa bile. Seni tüketen durumlardan ayrılmak demektir. Biraz rahatsız edici olsa bile. Ve her gün kendin için var olmak demektir. Başkalarının seni onaylamasını beklemek yerine. İşte en güzel kısım. Bu şekilde yaşadığında doğru insanları çekersin. Onlar sana ışığını göstermen gerekmeden ışığını görürler. Senin bulunduğun noktada seni karşılayanlar, seni kendilerine uydurmanı beklemeden ve seni küçültmeden seni kabul ederler. Ve bu bağlantılar gerçekleştiğinde, çaba harcamadan doğal bir şekilde kurulur. Çünkü karşılıklı saygı ve gerçek bir takdir üzerine inşa edilmiştir.
Bir dahaki sefere kendini birine değerini kanıtlamaya çalışırken bulduğunda dur ve kendine hatırlat. Ben ödülsüm. Gerekirse yüksek sesle söyle. Bu değerin bir hatırlatıcısı olarak mantran haline gelsin. Herkes bunu görmeyecek ama bu sorun değil. Herkese ihtiyacın yok. Sadece doğru insanlara ihtiyacın var. Ve onlar senin sunduğun her şeyi kaçırmayacaklar. Çünkü sen kovalamayı bıraktığında kendini bulunmak için açarsın. Ve işte bu arkadaşım, senin gücünün yattığı yerdir. İnsanların seni göz ardı etmesine izin vermek, kendine saygı ve güç kazanma eylemidir. Bu, enerjini geri almayı, özgünlüğünü kucaklamayı ve seni yükselten anlamlı bağlantılar yaratmayı içerir. Herkes senin değerini görmeyecek ama bu değerini küçültmez. Senin değerinin başkalarının tanınmasına bağlı değildir. O senindir ve sarsılmazdır. Seni tüketen ilişkileri bırakmak, seni gerçekten görebilen ve takdir edebilen insanlar için alan yaratmak demektir. Sen büyümeni besleyen, ışığını kutlayan ve yolculuğunu destekleyen bağlantıları hak ediyorsun. Öyleyse ilerlerken şunu unutma. Sen ödülsün. Bu gerçeği yansıtan bir şekilde yaşa ve doğru insanlar seni bulduğunda seni olduğu gibi kabul edecekler. Eğer bu mesaj sana hitap ettiyse bir an durup düşün ve yorumlarda düşüncelerini paylaş. Hiç bırakmak zorunda kaldığın bir ilişkiden sonra doğru bağlantılara daha yakın hissettin mi? Bu videoyu beğenmeyi ve kişisel gelişim ve amaçla yaşamak üzerine daha fazla fikir için abone olmayı unutma. Bildirim zilini aç, böylece hiçbir güncellemeyi kaçırmazsın. Senin ışığının her zaman değerli olduğu bir topluluk kuruyoruz. Burada olduğun için teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.